KÜBA. Anlamı yaşamak için güzel bir yer. Dünyadaki az sayıda komünist ülkeden biri. Ancak o kadar ilginç bir yaşamı barındırıyor ki sanki başka bir dünya, başka bir zaman. Küba'da neler olmadığını merak ediyorsanız önce oradan başlayalım. İşsizlik yok. Herkes eğitim alırken yeteneğine göre yönlendiriliyor ve insanların maaşları arasında %3'ten fazla fark yok. Yani bir milletvekili ve garson eşit seviyede maaş alıyor. Çocuğum ne olacak derdi yok. İnsanın çocuğu için endişelenmemesinden daha büyük bir zenginlik yoktur herhalde. Kadınlar hamileyken spor, sağlık ve çocuk yetiştirme eğitimi almak zorunda. Doğan çocuk devletin sayıldığı için her türlü eğitim eşit ve tamamen ücretsiz. Sokakta yatan evsiz yok. Dünyanın en gelişmiş ülkesi olan Amerika'da 4 milyon evsiz sokakta yaşıyor. Ama Küba'da evi olmayan, devlet tarafından konaklaması ücretsiz karşılanmayan kimse yok. Ter kokan insanlar yok. Sabun, şampuan, deodorant, parfüm, kişisel bakım ürünleri her ay devlet tarafından ücretsiz veriliyor ve hepsi Küba malı. Kazık yemek korkusu yok. Bütün dükkanlar ve işletmeler devlete ait ve çalışan garsonlar, işçiler memur kabul edildiği için maaşlarını devlet ödüyor. Fiyatları da devlet belirlediği için kandırılma şansınız da yok. Ve bütün ürünler Küba vatandaşlarına belli oranda ücretsiz. Limiti aştığınızda ise çok çok ucuza istediklerinizi alabilirsiniz. Para yok. Evet, yanlış duymadınız. En yüksek maaş 30 euro. Ama insanların çoğu bunu bile gereksiz buluyor. Çünkü zaten genel olarak her şey ücretsiz. İsterseniz ülke içinde her yıl seçtiğiniz bir yere devlet sizi ailecek tatile gönderiyor. Dünyadaki bütün ülkelerde zenginlerin girebildiği ve yoksul insanların parasının yetmediği restoranlar, eğlence merkezleri var. Fakat Küba'da her yere girebilirsiniz. Hiçbir ayrımcılık yok. Çünkü ülkede para kullanılmadığı için bir işçi ve bir doktor aynı restoranlara gidip aynı eğlence merkezlerinde rahatlıkla vakit geçirebiliyor. Çocuklar üniversite eğitimlerini tamamlayana kadar kalem bile almıyorlar. Hepsi devlet tarafından fazlasıyla karşılanıyor. Hastane masrafı ya da yol harcaması yok. Ülkenin bütün vatandaşları istedikleri yemekleri rahatlıkla yiyebiliyor. Devlet her ay kişi başı 2 kilo kırmızı et dağıtıyor. Düşünsenize, 4 kişilik bir aileye ayda 8 kilo kırmızı et giriyor. Bu dünyanın neresinde var? Bütün gıda ürünleri organik. Bu nedenle tavuk çiftliği kurmak yasak. Tavuklar bahçelerde doğal olarak yetiştiriliyor. Hormon kullanmaya kesinlikle izin yok.
Aile içi şiddet yok. Kadın ya da erkek çiftler birbirlerine verdikleri en ufak fiziksel hasarda 5 yıldan başlayan cezalara çarptırılıyorlar. Sağlık için endişelenmek de yok. 12 milyon nüfusluk bir ada ülkesi olan KÜBA, tıp alanında dünyada ilk sıralarda. Çocuk lösemisini %80 oranında tedavi edebilecek kadar ileriler. Ülkede 50 bin doktor çalışıyor. Sadece kendi ülkelerinde değil, tüm Güney Amerika ülkelerinde, hatta Afrika'nın birçok yoksul bölgesinde ücretsiz sağlık hizmeti veriyorlar. Boşanma yok. Çünkü evlenmiyorlar. Paylaşılacak mal, mülk, nafaka, para gibi dertler olmadığı için boşanmadaki gereksiz evraklarla uğraşmak yerine evliliklerini düğün benzeri bir şekilde dostlarla, akrabalarla yapılan bir eğlenceyle sözlü olarak isimlendiriyorlar. Elektrik ve su belli limite kadar ücretsiz. Ama limiti aşarsanız Türk parasıyla 0,50 kuruş gibi küçük bir ödeme yapıyorsunuz. Bu ödemenin nedeni enerjinin boşa harcanmasını önlemek. Doğaya inanılmaz derecede önem veriyorlar. Bir sokak hayvanına zarar verirseniz ya da izinsiz bir ağaç keserseniz üst seviyede hapis cezasına çarptırılabilirsiniz. Bütün sokak hayvanları için devlet düzenli olarak mama dağıtıyor. Bütün sokak hayvanlarının kimliği var. Tasmalara takılan bu kimliklerde hayvanın doğum tarihi, ismi, sağlık durumu, cinsiyeti, yaşadığı bölge gibi bilgiler bulunuyor. Herhangi bir ısırma, kaybolma durumunda ya da ölüm olursa hayvan kayıtlardan düşülüyor. Hayvanın kimliğinde yazan yaşadığı yer bölümüne göre o civardaki veterinerler aylık sağlık kontrollerini yapmak ve buna göre devlete rapor göndermek zorunda. Para kazanma derdi ya da ekonomik rekabet olmadığı için hiçbir yerde reklam tabelası da göremezsiniz. Ne iş yaparsanız yapın, günde 6 saatten fazla mesai süresi yok. İnsanlar ailelerine ve sosyal hayatlarına daha çok önem verebiliyorlar. Dans, müzik ve eğlence hayatın en önemli parçası. Her yer eğlence mekanları ve sokak sanatçılarıyla dolu. Her yaştan bütün insanlar günlerinin önemli bir bölümünü partilerde şarkı söyleyerek ya da dans ederek geçiriyor. Bütün eğlence mekanları devlete ait. Eğlenceler 365 gün 24 saat aralıksız devam ediyor. Genç nüfusun tamamı birkaç spor dalıyla mutlaka ilgileniyor. Fakat dövüş sanatları ve binicilik bu sporlar arasında ilk sırada. KÜBA sokakları rengarenk antika arabalarla dolu. Araba alımı serbest olmasına rağmen insanlar yeni otomobillerden ziyade antika araçları daha çok tercih ediyor. Zaten en yüksek araba fiyatı 100 euro ve aylık 2 euroluk ödeme karşılığında devlet size seçtiğiniz model arabayı veriyor.
KÜBA kapılarını dünyaya açalı henüz birkaç yıl oldu. 1953 yılında Fidel Castro'nun başlattığı ve Ernesto Che Guevara'nın da katıldığı ayaklanma ile uzun süren mücadele sonrasında diktatörlük yıkıldı ve komünist rejim kuruldu. Amerika birkaç yıl öncesine kadar dünyanın en tehlikeli ülkesi olarak Küba'yı gösteriyor ve KÜBA komünistlerinin nükleer silah sakladığını iddia ediyordu. Fakat halkın tam desteğini alan rejim özellikle Sovyetler Birliği'nin desteğiyle ayakta kalabildi. Ülkenin her yerinde Ernesto Che Guevara'nın ve Castro'nun posterlerini görmek mümkün. Aynı zamanda dünyada emperyalizme karşı mücadele yürütmüş olan bütün liderlere saygı duyuyorlar. Ancak ülkede tek bir yabancı liderin heykeli var. O da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Küba'da Atatürk'ü tanımayan kimse yok. Onlar için özel bir değeri var. Ülkenin suç oranı neredeyse sıfır. 12 milyonluk ülkede her yıl ortalama 2 ya da 3 hırsızlık vakası oluyor. Ve insanları inanılmaz derecede mutlu. Dünyadaki en güzel plajlardan birçoğu orada. Topraklarınsa büyük kısmı devlet tarafından milli park ilan edilmiş ve kesinlikle yaban hayvanlarına dokunmak, onlara zarar vermek yasak. Bu en büyük suçlardan biri olarak kabul ediliyor. Şaşırtıcıdır ki ülkede hiç zehirli bitki yok ve ormanları doğal meyvelerle dolu. Eğer Küba'ya yolunuz düşerse neredeyse bütün yetişkinlerin elinde puro görebilirsiniz. Onlar için puro içmek eski bir gelenek ve sigaradan daha fazla tüketiliyor. Ülkede hiçbir din ayrımı yok. Kimse size dininizi, hangi milletten olduğunuzu ya da ne iş yaptığınızı sorma gereği duymayacaktır. Çünkü bunların Küba'da hiçbir önemi yok. Öyle ki Amerikalı zenci Müslümanların bir dönem lideri olan Malcolm X, KÜBA lideri Castro'nun yakın dostuydu ve KÜBA için ikinci vatanım demiştir. Fakat evlerin önemli bir bölümü hala eski. KÜBA, Amerika'nın yaklaşık 40 yıl uyguladığı ambargo ve uluslararası baskı nedeniyle bütün dünya tarafından dışlanmış olduğu için gelişimini yeni tamamlayabiliyor. Bütün evler, sokaklar, her şey sırayla yenilenme çalışmasına başlamış. Fakat bu yenilik girişimleri şehirlerin dokusuna zarar vermeden bütün evler rengarenk ve bahçeli olacak şekilde yapılmaya çalışılıyor. Öyle ki özellikle yeni evlilerin hepsine bahçeli bir ev tahsis ediliyor. Devlet tarafından ve ücretsiz. Şu eve dikkat edin. Castro'nun ömrünün büyük bölümünü geçirdiği ev burası. Evet, bir devlet lideri, bir komutan olan Castro bu evde hayatını geçirdi. Komşusu yaşlı bir kadın.
40 yıl boyunca kilise ve Amerika, Küba'yı din düşmanı şeytanların ülkesi olarak tanımladılar. Uzun yıllar boyunca yaşadıkları baskıları, savaşları hiç unutmayan halk Castro'yu ve Che'yi gözleri dolarcasına bir sevgiyle anıyor. Bugün dünyanın yaşanılabilir, insancıl, korunmuş bir doğası olan, yarın ne olacak diye düşünülmeyen ender ülkelerinden biri. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.